Merhaba, sağlıklı günler. Ayşenur'un Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için kuru baklava yapacağız. Kuru baklava için malzemelerimizi sayalım, daha sonra yapmaya başlayalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı su, 1 çay bardağı yoğurt, 1 yumurta, 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi, 1 tatlı kaşığı tereyağı, yarım paket kabartma tozu, yarım çay kaşığı tuz ve yaklaşık 4-4,5 su bardağı kadar un. Öncelikle tüm sıvı malzemelerimizi ve tereyağımızı karıştırma kabımızın içerisine alıp karıştırıyoruz. Daha sonra üzerine yaklaşık 4-4,5 su bardağı un ve yarım paket kabartma tozunu kontrollü bir şekilde ilave edip güzel bir şekilde pürüzsüz bir hamur olana dek yoğuruyoruz. Güzelce yoğurduğumuz hamurumuzu yaklaşık 1-1,5 saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Beklettiğimiz kabın kapalı olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Yoksa hamurda kuruma meydana gelebilir. Bu da açarken işimizi zorlaştırabilir. Dinlenen hamurumuzu tezgahımıza alıp 10 adet beze oluşturuyoruz. Bezelerimizi güzelce yuvarlıyoruz ve nişastalayıp biraz açıp yine bekletiyoruz. 10-15 dakika kadar beklettiğimiz hamurlarımızı ince bir şekilde açıyoruz. Açtığımız hamurların üzerine biraz sıvı yağ sürüyoruz. Daha sonra 1-1,5 yemek kaşığı kadar şekerimizi serpiştiriyoruz. Cevizimizi de koyup oklavamıza sarıyoruz. Daha sonra tepsimize diziyoruz. Bütün hamurlarımıza aynı işlemi uyguluyoruz. Önceden ısıtılmış 180-190 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişmeye bırakıyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, ayrıca kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sağlıkla, huzurla kalın, hoşça kalın.